Söz Gaming kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaslı Furkan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ZULA oynuyoruz.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
İlk defa ZULA videosu çekiyorum. O yüzden videom kötü olabilir. Hadi bismillah. Bu arada arkadaşlar bakın yanımda ne var. Bir dakika, öldüm. Bakın yanımda ne var. Görüyor musunuz? Sesi dinleyin. Neyse, ben oyuna döneyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, normalde benim çok fazla param vardı gerçekten oyunda. Hani çok da güzel oynuyordum. Çok güzel silahlarım vardı. Oyunu böyle bir iki haftalığına falan bıraktım. What the fuck, yanlış yere. O yüzden çoğu silahımın da süresi bitti. Oyundan az FPS alıyorum. 25 falan alıyorum. Çünkü şeyimi yeniledim.
Çünkü şeyimi yeniledim.
Ya arttırdım. Yüksek kalitede oynuyorum şu an, görüntü kalitesi. Ve hadi başlayalım. Hadi diyorum. Şimdi arkadaşlar. Silah. Bir dakika, ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Normalde çok güzel oynarım arkadaşlar Zula'yı. Bu videoyu clickbait için falan çekmiyorum. Kim sıkıyor lan bana? Efektler çok güzel. Hani CSGO'ya rakip. Kaç kaç kaç. Heh. Şimdi Allahu Ekber. Allahu Ekber! What the fuck, nasıl ölmedi? Sen istedin yok. Dur, seni öldür. 29. 29 kalbi kalmış diyecektim. Minecraft'tan kalmış. Oo, adamın eli çok güzel. Çok. Kötü. What the fuck? J. Şarkı söylüyorum. Şimdi telif yemeyeyim. Eşref dayı mıyım ben? Bakın şimdi çok pis thug life yapacağım. Goodbye what? <laughs> Goodbye motherfucker. Öldürdüm ama öldürdüm. 2 killim var. 7 kere ölmüşüm. Abi ya. Ha, Eşref dayı değilmişim, bunu öğrenmiş oldum. Kendimi Eşref dayı sanıyordum. Dön memleketine. What the fuck? Kendi bombamla ölüyorum. Gel abi, Dragunov'la seni alacağım, gel gel. Adamda AWP var.
Videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok sevinirim. Hadi bekleyeyim, like atın. Attıysanız devam ediyorum. Bir dakika. Patlamıyor değil mi bu? Hop. G36 Reflex. Bu arada arkadaşlar oyunda en beğendiğim silah Glock 18. Çok severim. Abi niye yavaş yürüyor? Bir oyunluğuna girdim arkadaşlar. Hatta bir oyun bile değil hani. Çok sinirlenirsem falan çıkarım. Bende alışkanlık olmuş. Mermim çoksa bile yeniliyorum mermimi. Dragon'a almayacağım. Dur M3 alacaktım neyse. Hadi be. M4A1 varmış. Yo, bir de en beğendiğim şey ana silah M468. Çok seviyorum. Wow! Ödüm koptu. Aa, adamda da M468 var. Çok seviyorum. En iyi silahlardan biri. Dur bir tane daha vardı, ismini hatırlamaya çalışayım. Neydi ya? Dur. Neyse ya, konu bulalım kendimize. Konumuz, bugünkü konumuz arkadaşlar. Şey biliyorsunuzdur. Hani herkes yaptı. İşte beni Pewdiepie izlemiş, Enes Batur izlemiş falan. Kerem Demir'den duydum, çaktırmayın. Ama gerçekten kendim de biliyordum yani. Sadece bu konu Kerem Demir'den aklıma geldi. Yoksa gerçekten de biliyordum. Anlatayım. Hani beni Pewdiepie izlemiş, beni şu izlemiş falan var ya, gençhane falan da yapmıştı. Arkadaşlar bunlar gerçek değil. Bu ne oluyor mesela? Örnek veriyorum, biri Enes Batur'un videosunu izliyordu. Mesela örnek veriyorum, videosu GTA 5 videosu. Sonra sen de GTA 5 videonu çek, ya videosu çektin, onu attın. Sonra o Enes Batur'un o videosundan senin videona geliyor adamlar.
Burada da seni Enes Batur izledi sanıyorsun. Aslında orada görünen hangi kanaldan hangi kanala geçiş yaptığı oluyor. Bunun arama istatistiği olarak da var. Mesela benimki bir tane şarkı paylaşmıştım. Telif yedim ama şarkı hala duruyor. Sadece hani reklamları onun üstüne. Mesela arama sonuçlarına bakıyorsunuz. Zaten hani kendiniz anlayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim mesela. Enes Batur niye sizi izlesin ki? Tamam hani büyük kanal olursun anladım. Enes Batur niye beni izlesin ki? Mesela bana Ekin Soyak'ın telefon şakası videosundan gelen olanlar var. Telefon şakası videoma. Hani millet niye, pardon millet diyorum. Ekin Soyak niye beni izlesin ki? Hani bence saçma. Bunu kendileri de akıl edebilirler. Ha, belki prim için yapıyorlardı. Clickbait falan katıyorlardır. Orası beni ilgilendirmez. Seviyorum oradaki tüm YouTuber'ları da. Sadece bunu söylemek istedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar niye Minecraft gelmiyor? Benim hala premium hesabım yok. Çünkü inilalım yok. Var bir tane inilalım ama annemde o. Annem çok beğendi dedi. Benim olsun falan dedi. Sen kendini alırsın dedi. Tamam dedim yani ne diyebilirim. Şu anlık o yüzden tam bir inilalım yok. Var ama içine para falan yatıramıyorum. Annem de dediğim gibi. Ondan dolayı bir inilal alacağım kendine ve alır almaz direkt premium'u alacağım arkadaşlar. Premium'u da UCZ oyundan almayı düşünüyorum. Çünkü Bay Doktor güvencesiyle şey demişti. Bay Doktor'dan geldik yazın size ayrı ilgilenecekler falan demişti. Bu arada bu kamera açısı ilk defa böyle. Normalde benim kamera açım böyle değil biliyorsunuz ki. Dragunov alacağım. 9 kilim var ve sonuncuyum. Niye bu kadar mutluyum? Biliyorum yan taraftan sıktıklarını ama ben scope çeviremem. M3 gelin. Allahu Ekber. M3'ü çok güzel kullanırım. Bunun M3'ü kullanmamla alakası yoktu. Şimdi bir de arkadaşlar şey konusuna değinmek istiyorum. ATV ana haber bülteni mi? Neyse işte ATV FETÖ'nün işte gizli şifrelerini çözdük falan diye bir şey. İşte FETÖ'nün sözde gizli şifrelerini çözmüştü. Hani çözer, sıkıntı yok ama bir tane kağıt buluyor çöpten ve kağıtta da yazıyor ki GTA I şifreleri, yani GTA 4 şifreleri yazıyor. Hani haberi ilk izlediğimde gülmekten öldüm, öyle söyleyeyim.
Ya hiç mi bilmezsiniz? Bu en az 5 kişinin elinden geçiyor. Çeken, sonra işte editini yapan, şöyle yapan, böyle yapan falan, hani 5 kişinin geçiyor hani. Her 5 kişi bunu en az hani yayınlanmadan önce görüyor. Siz bunu nasıl anlayamadınız oyun olduğunu? Bir kere adamlar niye öyle bir girişimde bulunsun ki? Yani gerçekten çok saçma bir şey. Zaten bundan sonra özür de dilediler. Ama hani ben hiç bilmiyor olsam bile oyunu gerçekten onun bir oyun şifresi olabileceğini anlarım yani. Akıl ederim o kadarını ya. Nasıl anlayamıyorsunuz abi, orada GTA IV şifreleri yazıyor. GTA'nın ne olduğunu hiç araştırmadınız mı? Ya tabii araştırmamış ol. Ama ben hani yalan haber yapmam mesela. Hani büyük ihtimal prim için, belki biliyorlarsa bile prim için yapmışlardır. Bu arada asla hani ATV'ye kötü bir şeyim yok. Biz Fox'cu falan hani öyle bir şey yok. Ama ne bileyim yani. Bu arada arkadaşlar biz kaslılığa geri başladık. Normalde biz kaslıdan çıkmıştık, yakışıklıdaydık ama artık kaslılığa geri başladık. Şöyle kaslarımı da bir göstereyim size. Kaslarım da çok fazladır benim. Yani anlatmak istediğim şey bu arkadaşlar. Ölsene. M468 çok seviyorum ya. Hadi be. Bu arada arkadaşlar canlı yayın yapmayı da düşünüyorum. Canlı yayıma katılırsanız sizlerle birlikte Zula oynarız. Gerçekten çok güzel olur. What? Tamam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere kaslılar. Bye.